Yoğun yağışlar ne yazık ki derelerimizin taşması sebebiyle sel taşkınlarına neden oldu ve bu manada ilçelerimizde gerek altyapılarda gerekse vatandaşlarımızın yaşam alanlarında maddi zararlar söz konusu oldu. Tabii vatandaşlarımızın sıkıntılarını gidermek için, yine sorunları, problemleri çözmek için tüm bakanlıklarımız, AFAD'ımız, Kızılay'ımız, UMKE'miz, jandarmamız, arama kurtarma ekiplerimiz, emniyetimiz ve sağlık ekiplerimiz Türkiye Afet Planı çerçevesinde bir fiil sahada canla başla çalışmaktadır. Tüm illerde valilerimizin koordinasyonunda, yine genel koordinasyonu AFAD'la yaptığımız sürecimizi bir fiil 7 gün 24 saat esasına göre yürütmekteyiz. Şu anda Bozkurt'ta Kastamonu İl Koordinasyon Merkezi'ndeyiz ve yağışları başladığı ilk an tüm bilgileri milletimizle paylaşmak için bir aradayız. Evet. Gelmiyor mu arkadaşlar? 26-27 Haziran tarihlerinde kırmızı uyarı verilen, ki bu ilk defa bir afet esnasında erken uyarı sistemi devreye girdi. Bu da dünyada ender ülkenin uyguladığı bir sistemdir. Kırmızı uyarı verdiğimiz Düzce, Zonguldak, Bartın, Karabük, Kastamonu, Sinop'ta toplamda 13 il Afat Müdürlüğü'nden ve diğer kurum ve kuruluş görevlerinden tüm illerde 4884 personel ve 954 araçla, bu araçlar kazıyıcı, yükleyici, vidanjör, ekskavatör, dozer, loder gibi tüm iş makinalarıyla ilgili tüm bakanlıklarımızla birlikte sahadayız ve Kastamonu'da sel nedeniyle Küre İkizciler Köyü mevkiinde bir vatandaşımız kayıp. Ekiplerimiz arama çalışmalarını ara vermeden jandarmamız, yine AFAD'ımız bu çerçevede yürütmektedir.
Bu selden önce ilk defa Türkiye'de bu uyarı sistemi çalıştı, devreye girdi ve meteorolojiden aldığımız bilgileri AFAD'a ulaştırarak vatandaşlarımızı selden etkilenecek alanlardan bir fiil valiliklerimizin illerde kaymakamlarımızla, belediye başkanlarımızla birlikte koordinasyonu çerçevesinde selden etkilenecek alanlardan uzaklaştırdık. Böylece yaşanması muhtemel can kayıplarının da önüne geçmiş olduk. Vatandaşlarımızın cep telefonlarına uyarılar anlık olarak düştü ve vatandaşlarımız da bu manada önlemlerini, tedbirlerini aldılar. Yağışlardan aşırı etkilenecek 7 ildeki vatandaşlarımıza dikkatli olmaları, güvenli alanlara intikal etmeleri ve dere güzergahından uzaklaşmaları konusunda turuncu bildirimi için SMS atıldı ve yine kırmızı tehlike gördüğümüz alanlar içinde hücresel bilgi mesajlarını vatandaşlarımıza gönderdik ve yine METO uyarı, turuncu uyarıları kapsamında da 25 Haziran'da Bartın, Kastamonu ve Zonguldak illerine SMS bildirimi yapılmıştır. METO uyarı, kırmızı uyarıları kapsamında da 26 Haziran'da Kastamonu, Bartın, Karabük ve Zonguldak illeriyle Sinop Merkez, Erfelek, Ayancık, Türkeli ve Boyabat, Düzce, Yığılca ve Çankırı, Ilgaz ilçelerine mesajlarımızı ilettik. 27 Haziran'da ise Kastamonu, İnebolu, Çatalzeytin, Abana, Küre ve Bozkurt, yine Bartın Merkez, Sinop, Ayancık ilçelerimize bildirimlerimizi AFAD koordinasyonunda yaptık. Yaptığımız ölçümlere göre de aslında geçen yıl Ağustos ayında yaşadığımız aslında şiddetin hemen hemen aynısını yine bu yıl Kastamonu, Bozkurt'ta, Abana'da, İnebolu'da bir fiil gördük, yaşamış olduk ve İnebolu'da 24 saatlik dilimde metrekareye 159 kilogram yağış düşmüştür. En çok yağış düşen bölgelerimiz İnebolu, Küre ve Çatalzeytin ilçelerimizdir. 29 Haziran saat 6'ya kadar da beklenen yağışlarımız var. Bursa, Balıkesir, kuzey kesimleri, Zonguldak, Bartın, Karabük, Kastamonu, Amasya ve Ordu çevreleriyle Samsun'un iç kesimlerinde yerel olarak kuvvetli olması yine yağışın bekleniyor ve Meteoroloji Genel Müdürlüğümüzden yapılan uyarılara göre bugün için saydığımız tüm bu illerde sarı uyarı verilmiştir. Bu çerçevede yine aynı anlayışla AFAD'ımız tüm koordinasyonu bu saydığım illerde valilerimizle birlikte yapmaktadır. Tabii sahada Türkiye Afet Planı çerçevesinde ekiplerimiz var. Bir fiil burada arkadaşlarımızla beraberiz. Afet Sağlık Grubumuz, ambulans ve UMKE ekiplerimiz olmak üzere toplamda 1955 personel ve 262 araçla bir fiil vatandaşlarımızın gelen taleplerini karşılamaktadır. 6 ilimizde kırmızı seviye alarm verdiğimiz bölgelerde 177 vatandaşımız tahliye edilmiştir. Beslenme grubu olarak da şu ana kadar 5114 vatandaşımıza beslenme hizmeti verilmiştir. Tahliye olarak 5 ilimizde jandarmamız, AFAD'ımız, yine gönüllülerimizle birlikte 824 personelle 1180 kardeşimiz tahliye edilmiştir. Yine barınma grubu çerçevesinde de gelen talepler doğrultusunda 409 vatandaşımız da misafirhanelerimizde, otellerimizde, yurtlarda yerleştirilmiştir. Enerji grubu yine bütün illerimizde yoğun bir şekilde faaliyet göstermekte ve 118 köyde 26 bin abone bu sellerden etkilenmiş durumda ve yine tüm illerimizde koordine halinde eş zamanlı olarak müdahale edilmektedir. Haberleşme ilişkin 7 baz istasyonu kurulmuş ve gelen talepler doğrultusunda da vatandaşlarımızın haberleşme ihtiyaçları giderilmektedir. Hasar tespit çalışmalarını Yapı İşleri Genel Müdürlüğümüz yine valimizin koordinasyonunda gelen talepler ve şikayetler çerçevesinde yapmaktadır ve Kastamonu Bartın'a Yapı İşleri Genel Müdürlüğümüz ve civar illerden tüm ekiplerimizi sevk ettik. Bunun dışında yine mobil laboratuvarımız, dronlarımız, insansız hava araçları, lazer tarama cihazlarımız da selden etkilenen alanlarda hazır bir şekilde beklemektedir. Yol ve köprülerde hasarlar var. Buna ilişkin gerek valiliklerin sorumluluğu alanındaki özel idare alanlarında gerekse Karayolları Genel Müdürlüğümüzün yine görev kapsamındaki yollarda hasar tespit çalışmaları yapılmış ve bu çerçevede yapılması gereken tüm adımlar gerek Karayolları Genel Müdürlüğümüz, Ulaştırma Bakanlığımız gerekse valiliklerimizin koordinasyonunda çalışmalar bir fiil devam etmektedir. Tüm bölgeye gerekli ekip, ekipman, araç sevkiyatı yapılmış ve işte bu koordinasyon merkezlerinde de süreçlerimiz bir fiil burada gelen talep ve şikayet üzerine takip edilmektedir. Kastamonu özelinde Cide, Doğanyurt, İnebolu, Özlüce mevkisi, yine Zarbana Köprüsü hasar gördüğü için ulaşıma kapanmıştır.
Ağlı Şenpazar arası Balay 1 Köprüsü ile yine Kesme Kayrak Köprüsü'nün yaklaşım dolgusu hasar görmüş. Bu dolguların yapım çalışmaları, tahkimat çalışmaları devam etmektedir. Selden etkilenen tüm illerimizde hasar tespit çalışmaları bugün itibariyle yapılmış. 259 binada 1554 bağımsız bölümde hasar tespit çalışmaları bugün için yapılmıştır. Ve bu çerçevede 16 binada 37 bağımsız bölümün ağır hasarlı veya yıkık olduğunu tespitini yaptık ve bu çerçevede Kastamonu'da 2 bina 4 bağımsız bölüm, Bartın'da 7 bina 19 bağımsız bölümün ağır hasarlı olduğu, Karabük'te 5 bina 12 bağımsız bölümden oluşuyor. Ağır hasarlı olduğunu tespitini yaptık. Düzce'de de 2 bina ve 2 bağımsız bölüm ağır hasarlı olarak tespit edildi. Köy yollarımızda kapanmalar var. Derelerin taşması ve dere ıslahlarının yıkılması, heyelanların oluşması sebebiyle bazı köylerimize ulaşım noktasında dün itibariyle sıkıntılar, problemler vardı. Bugün itibariyle gerek Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğümüz, Tarım Bakanlığımızın koordinasyonunda, gerekse valiliklerimiz, özel idarelerimiz köylerimize ulaşım noktasında seferberlik anlayışıyla çalışmaları sahada sürdürmektedir. Bu çerçevede kapanan köy yollarına barınma ve gıda ihtiyaçları bir fiil emniyetimiz, jandarmamız tarafından karşılanmakta. Diğer yol açma, içme suyu, kanalizasyon hasarlarına ilişkin de çalışmalar yürütülmektedir. Yine altyapı yatırımlarına baktığımızda Bozkurt ilçemizin derenin hemen karşısındaki mahallemize su verilemiyordu. Su verilmeye başlandı. Abana ve İnebolu'ya dünden itibaren kısmi olarak su verilmiştir. Yarın öğlen gibi tamamına Abana ve İnebolu'da bütün ilçeye su verilecektir. Şenpazarı'ndaki arızalar giderilmiştir. Kastamonu merkezde şehrin %40'ını besleyen iletim hattında zarar söz konusu. İller Bankası Genel Müdürlüğümüz, Kastamonu Belediye'miz zarar tespit çalışmalarını yürütüyorlar ve en kısa sürede Kastamonu'nun %40'ını etkileyen içme suyu hattına ilişkinde İller Bankası ve Belediye'miz ortak bir çalışma yürüterek vatandaşlarımızın su ihtiyaçlarını gidereceğiz.
Bartın genelinde meydana gelen kısmi arızalar tamamen giderilmiştir. Sinop Türkeli içme suyu isale hattındaki arızalar giderilmiş. Düzce merkezini besleyen yine burada da merkeze ilişkin iletim hattında hasar söz konusu. Belediye başkanımızla görüştük ve orada da ortak bir çalışma yürüterek belediyemizle İller Bankamız hızlı bir şekilde içme suyu hatlarını yine tahribatları gidermek suretiyle vatandaşlarımızın su ihtiyacı karşılanacaktır. Tabii şunu özellikle ifade etmek isteriz ki geçen yıl Kastamonu'da bir sel meydana gelmiş ve en çok da etkilenen ilçemiz Bozkurt'umuz olmuştu. Aynı metrekareye düşen yağış miktarı bu yılda yaşandı. Geçmişten yana uyguladığımız, geçen yıl gelip burada aldığımız kararlar sayesinde de dere güzergahındaki tüm yapıların kaldırılması, yine ilçemizdeki yağmur suyu hatlarının yapılması sebebiyle Bozkurt'ta yaşadığımız milatla açıkçası bu aldığımız tedbirlerle yıkımın ve bu çerçevedeki zararın boyutunun büyümesine engel olunmuştur. Büyük bir felaketin de önüne geçtiğimizi burada söyleyebiliriz. Buradaki dere güzergahındaki tüm yapıları kaldırarak şu an inşaatlarımız 700 bağımsız bölümü kaldırdık. İnşaatlarımız da inşallah yıl sonuna kadar tamamlanıp vatandaşlarımıza verilecek. Yine Abana ve Bozkurt'taki sanayi siteleri geçen yıl su altında kalmıştı ve bu sanayi sitelerini de yıkmak suretiyle yeni sanayi sitelerinin yapımını tamamladık. İnşallah 15-20 gün içerisinde hak sahibi vatandaşlarımıza teslimlerini yapacağız ve buralarda da hiçbir hasar söz konusu değildir. İlçedeki yağmur suyu hattı yenilendi ve bu çerçevede de gelen yağışın tamamı vatandaşlarımızın mallarına zarar vermeyecek şekliyle deplase edilmiş ve zararın etkisi, boyutu azaltılmıştır. Aslında bu çerçevede yine İlişi ilçemizde dere güzergahı üzerindeki yapıların tespitlerini yaptık. Yağış sebebiyle burada selden zarar görmesi ihtimaline karşın da tedbirlerimizi alıyoruz. Ve bu çerçevede yatırımlarımızı gerek Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğümüz, gerek İl Özel İdaremiz yapacak ve inşallah olası zararların önüne geçmiş olacağız. Tabii şunu milletimizin iyi bilmesini isterim ki Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla devletimizin tüm kurumları kusursuz bir şekilde bir koordinasyon içerisinde İlgili tüm bakanlıklarımızın, yetkili kuruluşlarımızın katılımlarıyla, destekleriyle, vatandaşımızla, milletimizle bir seferberlik ruhu içerisinde çalışmalarımızı yürütüyoruz. Ve milletimizin acılarını dindirebilmek, ihtiyaçlarını giderebilmek amacıyla da 7 gün 24 saat esaslı çalışıyoruz ve bu işler tamamlanana kadar da burada bütün ekiplerimiz bir fiil sahada olacaklar. Vatandaşımız müsterih olsun. Bu konuda tüm taleplerin, arızaların, yine yıkımların, selden etkilenen alanların hasar tespit çalışmaları yapılmaktadır. Ve yine daha önceki afetlerde, sellerde olduğu gibi aynı anlayışla vatandaşlarımızın yarasını hep birlikte saracağımızı ifade ediyor. Tekrar tüm şehirlerimize, Kastamonu'muza, Bartın'ımıza, Sinop'umuza, Karabük'ümüze, Zonguldak'ımıza, Düzce'mize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Rabbim bizleri bu afetlerden muhafaza eylesin diyorum. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar teşekkür ediyoruz.